Her bel ağrısı bel fıtığı değildir. Çünkü bel ağrısını oluşturan birçok etken vardır. Fıtık sadece bunlardan bir tanesidir. Belimizde bel ağrısı yapabilecek birçok anatomik organımız bulunmaktadır. Nedir bunlar? Bir, en çok yapan kaslarımız, yani omurgamızın etrafındaki kaslarımız. İki, bu eklem dediğimiz omurgalar üst üste dizilirken, bileşik yaparken ki eklem. Bir de diz kaynaklı, yani fıtık kaynaklı ağrılardır. Tabii ki kalça ekleminden kaynaklanan ağrılardır. Eğer ki hastanın bel fıtığında herhangi hiçbir sıkıntı yok, yani MR'ı tertemiz, her şeyi tertemiz, o zaman bel ağrılarını diğer organlara araştırmaya başlıyoruz. Nedir bunlar? Ön taraftaki, yani pelvis dediğimiz organlar, yani bunlar yumurtalık olabilir, rahim olabilir, testis olabilir, bağırsak olabilir gibi durumlar da bel ağrısı yapabilmektedirler. Onun için her bel ağrısı bel fıtığı demek değildir.